Arkadaşlar herkese merhaba. Avrupalı Pedro kanalıma hoş geldiniz. Bugün size RPD yörüngeyi tanıtacağım. RPD yörüngenin özellikleri, atış hızı, atış menzili, eksikleri ve doğrularını paylaşacağım. İsterseniz şimdiden başlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar, nişan alma özelliği çok beğendim. Bakın, sarsma olayı hemen hemen yok gibi. Gayet başarılı. Bakın. Ve üst üste iki kişiyi öldürdüğünüzde mermiler şarjör otomatikman doluyor. Bu da ön bilgisi arkadaşlar. Doldurması yine yavaş şarjörü. Bakın arkadaşlar, dürbünü açmadan attığınız zaman silah hedefini doğru tutturamıyor. Ama nişanı açtığınızda çok güzel bir nişan özelliği olmuş şu şekilde. Sarsma özelliği hiç yok ve muhteşem diyebilirim. Dediğim gibi üst üste iki kişiyi öldürdüğünüzde şarjör otomatikman full oluyor. Tekrar göstereceğim. Orada daha demin şarjör doldurdum. Tabii şarjör doldurdum yavaş olduğu için bu silah çabuk ölebiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir hedef alma nişan özelliği var. Ve kişileri vurduğunuzda RPD yörüngeyle sol tarafta farklı renkte çıkıyorsunuz. Farklı renkte belirtiliyorsunuz. Öldürme özellikleri olduğunda efekt veriyor. Size ayrıcalıklı tutuyor. Bakın arkadaşlar, dürbünsüz bayağı bir zayıf silah. Vurma etkisi zayıf dediğim gibi. Ama üst üste iki kişiyi vurduğum için gördüğünüz gibi şarjör de tekrar fullendi. Uzun soluklu, ölmek istemeyen oyuncular bu silahı kullanabilirler. RPD yörüngeyi. Gayet başarılı. Sarsma hemen hemen hiç yok gibi. Şuraya bir helikopterimizi kuralım arkadaşlar. Bakın şarjörümüz yine 400'e doldu. Silah gayet güzel, başarılı.
Tekrar şarjör dolduruyorum. Şuradan bir çekilelim. Gayet başarılı bir silah arkadaşlar. Ben beğendim. Çok da güzel bir tasarım olmuş. Dediğim gibi dürbünsüz zayıf. Zayıf bir silah. Dürbünü muhakkak açmanız lazım. Dürbünsüz etkisi yok gördüğünüz gibi. Şöyle bir temizlik yapalım isterseniz.